İkiliye bastığınızda yana gidiyor. Sonra otomatik aşağı iniyor. Şimdi geldim en sevdiğimiz kısma, bu değişen tablalara. Standart 40'a 50'yi alıyorum. Ayakkabı tablası. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Artık sonbahar havalar serinliyor ama içinizi ısıtacak çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere uzun süredir bunu çekeceğiz deyip bir türlü çekemediğimiz, araya başka şeylerin girdiği Pnömatik X ve Premium X transfer preslerini tanıtacağız. Aslında ağırlıklı olarak Pnömatik X olacak. Çünkü eski pnömatiğe göre bayağı bir değişiklik var. Farklı bir makine diyebiliriz. Premium X ise zaten senelerdir sattığımız bizim amiral gemimiz olan Premium Press'in alt tablası değişebilen versiyonu. X sadece onunla alakalı. Şöyle göstereyim hatta. İşlem bu kadar. Özel patentli bir kilit sistemi var. El alışkanlığım daha oluşmadı. Bakarak yerine oturtayım. İtiyorsunuz, tık ediyor ve işlem bitiyor. Niye değiştirmek istersiniz derseniz ikisinde de değişiyor tabi. Şunu da şöyle göstereyim. Aynı şekilde tekerlerini kilitlemedim, o yüzden oynuyor. Yeri burası değil normalde. Ve de şurada yakın çekimde yine göstereceğim size. 8 adet daha ekstra tablomuz var. Toplamda 9 tabla seçeneği var. Cihazları alırken üzerinde standart 40'a 50'lerle geliyor. Kullanmayacağınız tabloya boşuna para vermeyin diye onu fiyatın içine dahil etmedik. İstediğiniz tablaları seçerek opsiyonel olarak ekleyip satın alabiliyorsunuz. Premium Press'te takma çıkarma dışında hakikaten bir fark olmadığı için bugünlük Premium X'i anlatmayı bırakacağım. Ama bu cihazın detaylarıyla ilgileniyorsanız size göre <laughs> sağ üst köşeye Premium X detaylı tanıtım videosunu paylaşıyorum. Oradaki bütün özellikler sadece altı değişebilir olarak düşünebilirsiniz. Hatta rezistans ölçü testlerimiz falan da o videoda var. Bunu da onu tekrarlamayacağım. Onu da oradan görebilirsiniz. Bizim bütün cihazlarda biliyorsunuz her nokta eşit ısı veriyor ve inanılmaz minimumda bir sapma oluyor. Aynı zamanda tabii bunların rezistans kalitesi de inanılmaz. Senelerdir satıyoruz. Hiç arıza vermedi cihazlar diyemem ama daha bir tane bile arızalanan rezistansımız yok. Onu da size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Tam bu esnada bir misafirimiz kapıya geldi. Ufak bir ara verdik.
İsterseniz şimdi gelelim Pnömatik X'in detaylarına. İlk önce biraz yukarıdan cihazı tanıtayım. Değişen tabloları ve ne işe yaradıklarını birazdan göstereceğim. Yukarıdan gözüküyor mu Cihan bu açıdan? Çift raflı, çok sağlam, çok güzel bir masamız var. Fotoğraf olarak gösteririm.
Bayağı endüstriyel yük taşıyabilen kilitli ayaklarımız var. Şu anda kilitlemedim, yeri burası değil. İki ayrı modu var cihazın. Şu anda standart modda. Standart modda buna bastığınızda kafa sağa sola gider. Tek tuşla inme yapmıyor. Tekrar kadrajda güzel olsun diye yerine geri getireyim. Bunun hızını bu arada yandaki valflerden ayarlayabiliyorsunuz. Hem aşağı iniş hızı, yukarı çıkış hızı ve sağa sola gidiş hızları ayarlanıyor. İki düğmeye bastığınızda kafa aşağı iner. Sayaç dolduğunda yukarı çıkar veya erken çıkarmak için acil durum düğmesine basabilirsiniz. Diğer cihazlardan farklı olarak bunun yine fotoğraf olarak eklerim. Şu ön şeklinde, önünde U şeklinde bir sensör var. Bu bir şeyin sıkışmasını engelliyor. Zaten çift el olmadan inmese de bakın şöyle yapayım. Bu sensöre bir şey değdiği anda işlem bitip tekrar yukarı kalkıyor. İkinci modu ilk geçişte bir aşağı iner. Burada switch var. Bunu da biraz daha geliştireceğiz. Biz eklettik bunu. Otomatik modu aldım. Bir kaldırayım, şeyi göstereyim. Bu durumda tek tuş hiçbir işe yaramaz. İki tuş yine bir işe yaramaz. Bu ikisi veya bu ikisini kullanıyorsunuz. İkiliye bastığınızda yana gidiyor. Sonra otomatik aşağı iniyor. Daha seri çalışmaya yarayan aslında bu ayar olur. Tekrar öbür tarafa gönderiyorum. Orada da aşağı inecek şimdi. Entegre lazerlerimiz var iki tane. Bunları yukarıdan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela göğüs logosu yapacaksınız. Her seferinde aynı yere rahat rahat hızlıca yerleştirebilmenizi sağlıyor. Bizde ufak bir kompresör var. O yüzden daha sık devreye giriyor. Normalde üretim yapmadığımız için kompresör bitsin devam edeyim. Uygulanan basıncı önden görebiliyorsunuz. Şu anda aşağı yukarı 3,5 barda. Zaten DTF veya tekstil folyosunda tavsiye ettiğimiz basınç 3,5. Arkadan vanasından azaltıp yükseltebiliyorsunuz tabii ki. İsterseniz gelelim bir tabla değiştirme sistemini gösterelim size. Şimdi geldim en sevdiğimiz kısma, bu değişen tablalara. Standart 40'a 50'yi alıyorum. Alta koyuyorum. Söylemiş miydim? Hatırlamıyorum. Tekrar söyleyeyim. Zaten bu gövde yekpare geliyor. Sandığın içinden bu şekilde çıkıyor. Raflarında kullanabilirsiniz, gayet güzel. Tablalara başlıyorum. Ayakkabı tablası. Özel patentli sistemle yerine yerleştirdik. Mesela şuraya baskı yapacaksınız. Şu şekilde geçiriyorsunuz. Geçiremedim. Geçirdim. Baskınızı yerleştirip presliyorsunuz. Başka birkaç tablo daha göstereyim. Polo tişört tablası.
Nasıl bir avantajı var derseniz, şöyle bir yerini göreyim. Şurada bir polo tişörtümüz var. Bunda en büyük sıkıntı biliyorsunuz zaten bu düğmeli alanlardır. O düğmeli alanları içinde hapsetmek için yapılmış. Geçirmek de çok rahat bu arada çünkü yan tarafı U şeklinde. Bakın şu düğmeleri burada istemezsiniz. Onun için düğmeyi şu şekilde içeri alabiliyorsunuz. Bu tarafı almasanız da olur, düğme yok ama simetrik olsun. Orayı da alalım. Şu anda gayet baskıya hazır güzel bir şekilde polo tişörtümüzü yerleştirdik. 40'a 50 tabla çoğu uygulama için ideal olsa da çocuk tişörtü gibi ufak parçalarda çok büyük gelir. O yüzden ufak tablomuz da var. Ezbere hatırlamıyorum. Galiba 28'e 38 ama zaten montajda bütün tabloları ekleyeceğim ekrana. Şu ufak bir çocuk tişörtümüz var. Küçük tabloda çok rahat giydirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere süper oldu. Yine lazerle mesela hepsinin aynı yere logosunu koymak istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hepsini tek tek takmayacağım. Bir de mesela en ufağını göstereyim. Küçük logo veya ense etiketlerinde muhteşem oluyor bu. Ufak tablo, yine bunda ense etiketi yapacaksınız diyelim. Şu şekilde, yok o kadar da abartmayalım. <laughs> Bir ters yüz yapmak gerekir ense etiketinde herhalde. Aynen. Farz edelim ki bu reklam olmasın, bir markanın <laughs> tişörtüymüş diyeyim. Şuraya baskı yapacaktınız. Aynen bu şekilde yerleştirip ense etiketinizi veya herhangi bir logonuzu rahat rahat uygulayabilirsiniz. Diğerlerini hızlıca şöyle göstereceğim. İnce uzun tablolarımız var. Kol bacak gibi veya yan yana çorapları seri olarak dizebilirsiniz mesela. Yuvarlak tablomuz var. Tam emin olamıyorum ne işe yarıyor. Büyük ihtimalle böyle yuvarlak şapkaları oturtup üstüne falan basabilirsiniz. Bu da siperlik için diye düşünüyorum. Şu şekilde şapkaların, şurada şapka presi vardı, siperliklerini yerleştirip basabilirsiniz veya artık sizin yaratıcılığınıza kalmış. Orijinal tablosunu geri takayım. Sonra da artık kapanışa gelelim. Çünkü galiba her şeyini gösterdik videonun.
Son olarak da tabii ki sayacımız var. Basılı, uzun basılı tutarsak sıfırlanır. Sıfırlandı. Kaç tane iş yaptığımızı o sırada görebilirsiniz ve çift sayaçlı. Demin ekranda gözükmediyse sayaç burada. Saniye sayaçları da burada. Bir biri bir öbürü çalışır. Mesela 15 saniye uygulama, 5 saniye fiksaj gibi değişik kombinasyonlar yapacaksanız çok işinize yarar. Gelelim artık kapanışa. İki cihazı da tanıttık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her videoda olduğu gibi bu videoya özel de bir kampanya yapalım. Sizler için Pnömatik X'e vade farksız 6 taksit imkanı sunacağım. Ama bütün kartlara değil. Bizde ne vardı? Akbank, Yapı Kredi, Garanti, Ziraat, bir tane daha vardı. Vakıfbank kartlarına vade farksız 6 taksit. Diğer banka kartlarını iyzico üzerinden yapacağımız için vade farksız 3 taksit yapabiliriz. Kupon koyarak bunu yapamıyorum. Videoyu çektikten 10 gün süreyle geçerli olacak. Onun entegrasyonu biraz karmaşık oluyor. Satın almadan önce satış ekibimizle iletişime geçerseniz sizlere 6 taksit için yardımcı olacaklardır. İletişime geçmek için de 0850 242 22 44 numaralı WhatsApp hattımızdan hem telefon hem WhatsApp mesajı olarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ne gösterelim Cihan? Diğer varak makinalarından mı yapalım? Aslında size montajda şuraya küçük bir kare halinde koyarım. İnanılmaz güzel bir yeni A3 UV yazıcımız geldi. Flatbed rulo adaptörü var, rotary adaptörü var. Ama yolda bunlara uyumlu UV DTF adaptörü de var. Aynı makineye çift video çekmemek için o ekstra UV DTF adaptörlerinin gelmesini bekliyorum. Gelince onun videosunu çekeceğiz. Dolayısıyla ya yeni ProDesk S'e çekeriz ya da varak makinalarından birine çekeriz. O videoyu da kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basabilirsiniz. Biz video yayınladıkça YouTube sizi bilgilendirecektir. Hoşunuza gittiyse bir beğenme butonu da bizim için çok yararlı olur. Şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.